Arkadaşlar, Türk dizi sektörü an itibariyle çöküyor. La arkadaş, sen önceki videomda demiyor muydun Türkiye dünyanın en büyük ikinci dizi ihracatçısı diye? Evet doğru. Hatta bundan elde edilen toplam gelir altı yüz milyon doları geçerek tarihimizin en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Başta Orta Doğu ve Latin Amerika ülkeleri olmak üzere yüz elliden fazla ülkeye dizi satıyoruz. Ki asıl sorun da bu zaten. Nasıl olsa yurt dışına satıyoruz. Nasıl olsa çok karlı bir iş diye durum öyle bir hal aldı ki kazan doluyor doluyor da e, bir gün patlayacak. İşte o kazan artık taşmaya başladı bile. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bugün televizyonda yayınlanan yerli dizilerin tek bir bölümü yaklaşık yirmi milyon liraya çekiliyor. Tam da bu yüzden fark etmişsinizdir, yeni çıkan viral dizilerin neredeyse hepsi ne koparsak kârdır düşüncesiyle aynı anda hem televizyonda hem YouTube'da hem web sitelerinde hem de Netflix Prime gibi platformlarda aynı anda yayınlanıyor. E bölüm başı yirmi milyon liranın çıkartılması gerekiyor sonuçta. Ha bu arada harcanan bu paraların çok büyük bir kısmı öyle kaliteli senaryoya, ışığa, görüntü yönetmeni değil, ünlü oyuncuların kendisine harcanıyor. Çünkü Türkiye'de yapımcılar sürekli ekran önünde olan oyuncuları bir diziye doldurursam nasıl olsa izlenirim diye düşünüp kolaya kaçıyorlar. Yaptıkları işin kalitesine değil de oynattıkları oyuncunun popülerliğine güveniyorlar yani. Hal böyle olunca da bunun farkına varan oyuncular her bölüm başına deli paralar istiyor. Bakın bu abimiz bölüm başı üç buçuk milyon, bu ablamız da bölüm başı bir milyon yedi yüz elli bin lira alıyor. Yani bölümün toplam bütçesinin yüzde yirmi beşi kafadan iki oyuncuya gömülmüş oluyor. E durum böyle devam ederse bu iş modeli elbet bir gün patlayacak. Peki dünyaya bakalım. Bu işler ünlü oyuncuyu alayım, başrol yapayım da bitsin gitsin modeliyle mi ilerliyor? Tabii ki hayır. En başarılı örneklerde oyuncular diziyi değil, diziler oyuncuyu parlatıyor. Breaking Bad'den önce Bryan Cranston'ı ya da Sopranos'tan önce James Gandolfini'yi kim tanıyordu Allah aşkına? Valla bu örnekleri öyle çok uzaklarda da aramaya gerek yok. Ülkemizde de yapılan çok güzel işler var. Alper Çağlar'ın Dağ bir, Dağ ikisi. Hatta Dağ iki üç nokta altı milyon gişeyle iki bin on altının en çok izlenen filmi oldu. Yani demem o ki kaliteli örnekler çıkınca izleniyor, projede gayet kar ediyor. E ama verdiğim bu örnekler saçma değil mi? Bunlar film sonuçta. Dizi örneği de var. Örnek yine Alper Çağlar'ın Börü dizisi. Kaliteli dizi nasıl yapılır? Direkt sahne sahne göstereyim size. Gerçek bir özel harekat uzmanı gibi parmak tetikte beklenmemesinden, omuz değiştirerek görüş açısı avantajından faydalanmaya ya da yürürken sürekli namlu hedefte gezmeye kadar olabilecek neredeyse tüm ayrıntılara dikkat ediyor Börü dizisi. Derken karşımıza şu video çıkıyor. Neredeyse tüm karakterler çekimlerden önce gerçek silahlarla, gerçek mermilerle eğitim almışlar. Hatta dizide eğitmene bile rol vermişler. Bu tarz profesyonel bir eğitim alınmadan bir dizi çekmeye kalkışıldığında da şöyle sahnelerle karşılaşabiliyoruz. Bu video asla bir reklam değil ki beyefendiyle de tanışmıyoruz zaten. Sadece emek verilmiş kaliteli işlerin hak ettiği değeri görmesini nacizane istiyorum. Ki tam da bu konuda Alper Çağlar'ın yeni filmi İlk Göktürk'ün fragmanını gördüm. Film şanlı Türk adının tarihte ilk kez duyulduğu Göktürk Devleti'nin kuruluşunu ve Bumin Kağan'ı anlatıyor. Bu hem Türk sinema tarihi için hem de Türk tarihinin dünya sinemasına çıkması için umarım sağlam bir adım olur. Kalın sağlıcakla.